Tüpbebek girişimimiz ikinci denemede negatif sonuçlandı. Çok sağlıklı birinci kalite embriyolarım oldu. Doktorum tutmaması için hiçbir sebep yok dedi ve negatifle sonuçlandı. H S G sonucumuz temiz çıktı. Diyor ki sorunum polikistik over. Sizce ne yapmalıyım? Bu polikistik overi de çok duyuyoruz. Yani e, yüksek şans demiş hocamız.
Evet.
E, tabii ki yani bilmiyorum niye böyle oldu.
Polikistik over demek yumurtalıkta çok sayıda, poli Latince çok demek.
Hmm.
Çok sayıda yumurta. Kist dediğimiz aslında kist değil de yumurtanın kendisi. Yani çok sayıda yumurtamız var ama içinden birisi seçilip büyüyüp e, gelişmiyor. Yani yumurtlama problemi yaratıyor.
Hmm.
Yılda altı sekizden az adet oluyorlar. E, ama şu var, polikistik overli bir hanımın kendiliğinden gebelik oranı yüzde yetmişlere varır. yüzde otuzluk kısmına işte yumurta uyarıcı tedaviler veya aşılama veya en sonunda tüpbebek önerilir.
Hmm.
Tüp bebek başarısızlığı polikistik overde pek beklenmez.
Evet.
Çünkü polikistik overli bir hanımın çok yumurtası olduğu için içinden sağlıklı embriyoyu bulma oranınız artabilir.
Ama ikinci denemede negatifle sonuçlandı diyor.
Şöyle yapılıyor. Normalde polikistik overli hanımlarda yumurta dondurma tedavisi biraz daha ön plandadır.
Hmm.
Embriyo dondurulur. Yani yumurtanız çoksa o zaman hani bunu dondurursunuz, bir uygulama yaparsınız. Negatif sonuç alırsanız bir sonrakinde yine e, o dondurduğunuz gruptan seçebilirsiniz ama eğer iyi kalitede bir embriyo grubunuz yoksa negatifleşmesi normal.
Hmm.
Şimdi şöyle bir şeye geliyor.
Birinci kalite embriyolarım oldu diyor.
Bizim embriyo değerlendirme yöntemlerimiz maalesef e, objektif değil, subjektif. Dıştan baktığımızda bu evet dıştan güzel görünüyor.
Hı hı.
Kavun karpuz seçmek gibi aslında içini bilmemek veya işte ben Adanalıyım, içli köfte örneği veriyorum. İçli köfte, <laughs> içli, içli köfte gibi dıştan baktığınızda normal ama içini bilmemek gibi.
Ay çok severiz hocam. İçli köfte örneği. Evet. Nasıl? Hmm.
Sonuçta şuna geliyor. Yani biz orada embriyoyu estetik olarak dıştan değerlendiriyoruz. Evet, hücreler birbirine eşit bölünmüş. Güzel parlak görünüyor. Dışında işte pütürcükler yok. Bu güzel bir embriyo diyoruz ama gerçek bu değil.
Hı hı.
Bu embriyonun iç yapısını, genetiğini bilmeden transfer ediyoruz. Bir de şu var, yani embriyo kalitesi dışında gebelik başarısını etkileyen önemli şey kadının rahim faktörü. Aslında rahim faktörü değerlendirmek için kullanılan rahim içerisine optik kameralarla girip bakıyoruz, ışıklı bir sistem.
Hmm. Sağlıklı bir rahmi olması lazım yani.
Evet, dört beş dakikalık bir şey. Histeroskop dediğimiz bir yöntem. Yani biz bu tohumu içeri yerleştiriyoruz ama toprak nasıl veya tarla nasıl onu değerlendirmek için rahmin içerisine girip kamerayla bakmak lazım.
Evet. Hmm.
Bu işlem dört beş dakikalık bir işlem. Normal mideden yutulan endoskopik cihaz gibi içeri girip bakıyoruz.
Evet. Kamera gibi. Evet.
Gerekirse biyopsi alıyoruz. İçeride varsa anormal bir patolojik görüntü. Şöyle bir bilgi vereyim. Normalde kadınların rahim iç kısmı iki çay kaşığı, doğurmamış bir kadın için konuşursak iki çay kaşığının arasındaki boşluktan daha küçük. Bu, evet, daha küçük.
İki çay kaşığının arasındaki boşluktan daha küçük.
Ve bunun içinde pirinç, mercimek tanesi kadar bir oluşum, dört milim, beş milim diyelim kabaca. Bizim elimizdeki normal vajinal ultrasonlarla gösterilemeyebilir.
Ha.
Onun için içeriye girip büyük büyütmeyle bakmak lazım.
Evet. Bakmamız lazım.
Yani iyi kalitede embriyo verilip gebelik olmazsa dünyada genel gidişat rahmin içerisini bir kontrol etmektir. Histeroskopi yapılması kesin önerilir bu çifte.
Evet, kesin önerimiz o zaman hocamızdan geldi. İyi bir kontrol ve doğru hekimde tabii ki.
Evet.
Eğer Ankara'daysanız buyurun gelin Başkent Üniversitesi Hastanesi Profesör Doktor Göğşen Önalan'la efendim.